Şimdi Poyraz. Böyle ben şey falan indirdim. İşte ben ismi nedir onun? İşte indirdim onu. İsmi neydi? Forge. Forge indirdim. Böyle yaptım. Bak şu an Forge'dayım. Jar dos bir jar dosyası çalıştır diyorum. Burada ZArchiver diyorum. Ee, Android diyorum. Data Pojavlauncher Files nokta Minecraft Mods Lan modlar nerede? Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Ben mod indirmiştim. Ee, baştaki değil mi? Aşağı iniyorum. Bir dakika. Files. Bak buna basılı tutuyorum. Bağlantıyı indir diyorum. Dosyayı indir. Bak indirdim. Baştakini indirdim. İndirildi dedi. Yeniden buraya geliyorum. Allah Allah. Bekle. Buraları ben bir yapayım da. Seni yana, seni yana. Kopyala. Kopyaladım. Cihaz hafız hafızası. Android data no, bir şey bir şey nokta Minecraft mods. Bak buraya yaptım değil mi? Böyle yapacaktım. Böyle yaptım ben. Pojavlauncher, ZArchiver, Android, Data, Net, Files, nokta Minecraft, Mods. Bak basıyorum.
Bak böyle oluyor. Bunun bir çözümü var mı? Bana lütfen bana lütfen bunun videosunu çekip ya bunu nasıl yapacağımın videosunu çekip bana gönderir misin? Lütfen. Neyse, video bitti. Bye bye. Poyraz. Ben yanlışlıkla girdik.